Hepinize yeni bir videodan yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün uyandık, kahvaltımızı yaptık, hazırlandık ve yola çıktık. İzmir'e gidiyoruz. Sizi de götürmek istedim yanımda. Çünkü ben bu tarz alışveriş videolarını, temizlik videoları, bu tarz şeyleri gerçekten çok seviyorum izlemeyi. İzlemeyi sevdiğim şeyleri de sizinle çekmek istiyorum. Umarım siz de izlemeyi seviyorsunuzdur. Ee, arkada annem var, yanımda da Mehmet var. Hep beraber gidiyoruz. Ikea'dan almamız gereken birkaç bir şey var. Düzenleyici falan bakmak istiyorum. Onun dışında da e, kendime kıyafet falan bakacağım. Bu tarz bir video olacak. Zaten yaklaştık. Oraya gittiğimde tekrardan açacağım. Şimdilik hoşçakalın. Şimdi burger'a geldik. İlk önce karnımızı doyuracağız. Çünkü daha rahat gezelim diye. Yani iki ya da iki üç saat falan vaktimiz geçiyor. Ondan karnımızı doyuracağız. Ikea'ya gideceğiz. Sonra da kıyafet bakacağız. A V M, A V M'ye gelip öyle.
Devam. Devam.
En sevdiğim yere geldik sonunda, Ikea'ya. Aa, düzenleyicilere bakacağız ama düzenleyiciler bu tarafta değil.
Şurada oturalım istersen biraz.
En son buraya şu küçük odadaki kitaplığı falan almaya gelmiştik. Sonra bir daha gelmedik.
Orayı gösterebilirsin.
Şimdi
Şey güzelmiş. Alalım.
yo artık şey alacağımız yerlere geçelim de. Daha kıyafet bakacağız ya.
Güzelmiş yalnız.
Şu tarz bir düzenleyici istiyorum ama biraz yakınlaş istersen, sesim çıkmıyor olabilir.
Hı hı.
Ama ben ölçüleri almadım. Yani olur mu olmaz mı bilmiyorum da bence bu ayakkabılıktaki çekmeceye olur.
Ürünü göstereyim.
Şu tarz olmaz mı? Oraya şarj aletlerimizi falan o tarz şeyler koyarız.
Olur ya.
Neyse bunları koy. Şu kurulama bezleri harika oluyor. Evde var. Bundan birkaç tane daha alacağım. Şöyle iki tane falan.
Maşalar da
Şunlardan alıyorum Mehmet, iki tane. Maşayı ne yapacağım?
hoşuma gitti, güzel.
Şu kilitlenebilir buzdolabı poşetlerinden alacağız galiba. Şunlardan. Alalım mı Mehmet?
Güzelmiş geldi.
Ne o? Ha, yağdanlık galiba.
Yağdanlık işte. Diyorum ya, çok görüyorum bunlardan, çok var.
Ama çok yağdanlık mı bunlar?
Küçük. Bilmiyorum, yağdanlık herhalde bunlar.
Bizim minderlerin bir tanesi çamaşır suyu olduğu için e, bir tane minder alacağız şöyle aynısından. Bu arada burada böyle farklı renkleri de var bizim minderlerin. Ama siyaha gri daha çok uyuduğu için gri aldık.
altmış lira.
Bir de beyaz çok çabuk kirlenir diye düşündük. Beni de çekin.
Şey, burada burada gel. Şey unutma. Buraya atletlerini, buraya çoraplarını falan o tarz bir şey olmaz mı?
İş görür herhalde.
Çekmeceye olur mu ama bizim? Alayım mı bundan bir tane? Bu mu?
Olur herhalde aşkım. Bu biraz daha küçüğü.
Ay onu da işte hangi çekmeceye alabiliriz? Üst çekmeceye olmaz. İşte ölçü almamışım ya. Şu ikisinden alacağız. Bunları üst çekmeceye koyarım. Tokalarımı falan koyarım herhalde bunları.
Alıyoruz mu?
Ojelerimi de koyabilirim aslında.
Yerinden vaz mı geçtik?
Yo, diğerini senin çekmecene alacağım. Ben kendim için olanları gösteriyorum. Bak ölçüleri bunlardan alacağız. Diğerlerinden seçemedim. Çünkü boyutlarından emin olamadım. Şöyle göstereyim. Şöyle bunlardan alalım. Bir tane mi alalım, iki tane mi alalım? O konuda kararsızım. Yani bir küçüğünü de alalım.
Bu şey için mi? Elbise.
Çekmece için şuraya geç. Ya küçüğü yok mu? Bir küçüğü. Aynı boyda mı?
Bunlar olur mu ki? Çorap için.
Ben senin çorapların için bakmadım. Kendim için.
<laughs> Tamam ama elbise için olur mu bunlar?
<laughs> Kendim için baktım. Elbise için mi?
Yani küçük kıyık.
Mehmet saçma, bunlar elbise için.
Elbise dediğim ya elbise dolabı için.
Yo, ben şey için bakıyorum. Kendi takılarım falan makyajım.
Ha, onun için bakmıyor musun?
Hayır.
Ben çorap falan koyacağız zannediyorum.
Onun için baktık da ölçüsünden emin olamadığımız için almadık ya bunu.
Olmaz çünkü. Aynen. Devam. Devam devam. Şöyle bir geniş bir şey alabiliriz.
Nereye koyacaksın onu? Küçük odaya koy işte.
Komple eşyaları içine atarız işte. Ben benim e, dolap biraz dağınık diyorsun ya, ben bunun içine koyarım işte hepsini.
Aynen. Yani küçük odaya taşı.
Evet.
Ya o bulaşık şeyinden bulamadım.
Şu ikisinden alalım diyorum. Hatta şunu bırakıp bunlardan mı alsam? Sence?
Çekmece düzenleyici.
Aynen, bunlar beyaz ya, daha çok gösteriyor.
Mutfak için mi?
Yok şey ya, yatak odasındaki çekmece. Şimdi ke- kendi makyajlarım diyorum.
Sen onun için mi diyorsun? Ne bileyim aşkım ya.
Evet. on bir. İyi de fiyat. Alalım. Bence bu. Bu çiçeği aldık. Yapay çiçek. İçine de, şey, saksının içine koyacağım. Bence gayet şık duruyor. Çektin mi?
Evet.
Ha tamam. Şöyle baksana. Peki bak. Şu da hoşmuş aslında. Yoksa şu mu? Gel be. Yoksa bu mu? Bak. Bu da var. Sence hangisi? O mu bu mu?
Gold olan da güzeldi.
Yo, gold. Buna da olur gold olan. Ben sadece çiçek bakımından diyorum. Hangisi daha güzel? Yani bu mu? Bu mu?
Şeye mi koyacaksın sen bunu? Üniteye mi koyacaksın?
Aynen. Bu da varmış. Evet. Tamam ya, onu alalım madem. Şimdi IKEA turumuz bitti. Alışverişimizi yaptık. A V M'de gezeceğiz birazcık. Az önce MAC'ten fondöten baktım. Belki fondöten alabilirim. O konuda birazcık kararsızım. Bu arada yüzüm birazcık düzelmeye başladı. O yüzden bugün yüzüme hiçbir şey sürmedim. Sadece işte rimel falan sürdüm. Her zamanki gibi aslında ben sürekli böyleyim. Öyle şimdi e, Snack Up'a gideceğiz. altı ay olmuş burada açılalı. Halbuki biz üç ay önce falan geldik. Yoktu sanki, değil mi?
Vallahi dikkat etmemişiz ya.
Aynen, büyük ihtimal dikkatli bakmadık. Çünkü görsek direkt girerdik. Öyle bir oraya gideceğiz. Mehmet'in beğendiği bir ayakkabı vardı. Ona bakacak. Daha sonra da oralarda açarım. Şimdi çay içeceğiz, dinleneceğiz. Hoşçakalın. Şimdi Mango'ya giriyoruz.
Hadi bakalım. Ikea'dan anca çık. Hı hı.
Aa, çok güzelmiş.
Vallahi bayağı cool.
Deneyeyim mi bunu bir?
Ya.
Şunlarda indirim varmış. Yazlık ürünlerde galiba.
Ne kadar diyor? Hepsi yüzde yetmişe varan indirimle mesela.
Güzel bir şey bul bakalım. Güzel mi sence o?
yüz on dokuza düşmüş. Ne bileyim, elime bu geldi.
Hmm, o pembe gömlek güzele benziyor.
Tamam.
Bir bak bakalım ona. Ama çok şey, istediğim tarzda daha salaş bir şey isterim.
Evet.
O kadar güzel ki yüz elli T L bir de şunun fiyatı.
dört yüz liradan yüz elliye düşmüş.
Vallahi şunu bir tutar mısın?
Tatlı ya.
Şunu da gördüm. Şu da çok hoşuma gitti. Şunu çıkartır mısın? Heh. Şu da bayağı iyi. Hatta şunu deneyebilirim. Bu daha güzel. Şöyle çekemiyorum.
Bence bu daha iyi ya.
Hayır, bu daha güzel.
Bunun
Tutsana bir şunu göstereyim.
Şurası biraz sanki küçük gibi.
Ya açık alan değil. Bence gayet hoş.
Dene bakayım.
Deneyeceğim. Üstümdekine bayıldım. Fiyatı dört yüz elliden iki yüze düşmüş. Şöyle göstereyim. Büyük ihtimalle bunu alacağım. Diğerlerini de deneyeyim. Onları da göstereceğim.
Nasıl reis?
Bence güzel ama diğeri kadar bunu çok beğenmedim.
Diğeri bence diğeri daha çok cezbetti beni.
Bunun siyah şey beyazı da var. Şurada. Onu da deneyeyim mi?
Bakayım kombini göstereyim.
Hmm, şu da çok iyi.
O şeyde denesen elbiseyi.
Versene bunu bir göstereyim şöyle.
Elbiseyi de dene.
Şu şekilde ama diğeri daha çok hoşuma gitti. Büyük ihtimal diğerini alacağım. Bunu da alacağım sanırım çünkü bu tarz bir şeye ihtiyacım var. En son Stradivarius'tan bu tarz bir şey almıştım. Bu da hoşuma gitti. Bunun fiyatı da iki yüz T L falan galiba. Bu şey az önce denediğim yeşilliği de bu ikisini almayı düşünüyorum. Birkaç bir şey daha bakacağım. Şöyle bunu dışarı çıkartıp da göstereceğim size bir saniye. Şöyle dışarı çıkarttığımda da bu şekilde. Pantolona bayıldım. Aşırı güzel. Bunun da fiyatı bayağı düşmüş. Kaç? Şöyle bakayım. Bu da dört yüz elliden iki yüze düşmüş. Bayağı iyi pantolon. Şöyle. Mango'dan çok güzel şeyler aldım. Şimdi Bershka'ya geldik. Buradan da birkaç bir şey bakacağız.
Yes.
Ne? <laughs> Güzel mi aldıkları?
Oo çok güzel yani. Bayağı ben çok beğendim.
Mehmet benden daha gidiyordur.
Sesimiz gidiyor mu ki oraya?
Mehmet benden daha çok beğendi.
Ben bayıldım ya.
Bershka'da hiçbir şey bulamadım yani deneyebileceğim, o yüzden denemedim. Şimdi Stradivarius'a bakarız büyük ihtimalle.
Akşam oldu.
Stradivarius'a mı? Yoksa Pull and Bear'a mı girelim ilk önce?
Vallahi. Ulan nereye gireriz ya?
Yani şu anda Pull and Bear'a giriyoruz. Bakalım oradan bulabilirsem deneyeceğim. Yani pantolon ihtiyacım var. Şu an bir tane aldım ama almak istiyorum. Bir iki tane daha bulabilirsem. Eğer bulamazsam internetten falan bakarım. Akşam oldu bu arada. Ikea'da çok fazla vakit geçirdik. Orası bayağı vaktimizi alıyor. Çok bir şey almadım yani. Eve gittiğimde bu arada aldığım her şeyi göstereceğim. Çok güzel şeyler aldım. Şimdi Pull and Bear'a giriyoruz. Orada da açacağım. Ama burada da indirim varmış. Şöyle bir triko elbise denedim ama çok fazla kısa yani gösteremiyorum alt kısmını, o yüzden bundan vazgeçtim. Şimdi başka şeyler deneyeceğiz bakalım.
Son olarak artık Zara'ya giriyoruz. Stradivarius'tan da kendime küpe aldım çıktım. Hiçbir şey yoktu. Çok ümitliydim. Stradivarius'tan, Pull and Bear'dan falan bayağı ümitliydim. Ama hatta Mango hiç aklımda bile yoktu. Ama o kadar güzel indirimler yapmışlar ki hatta bir daha gireceğim birazdan. Çünkü buralarda bir şey bulamadım. Şimdi Zara'ya geldik. Zara'dan Mehmet kendisine bir şey bakar herhalde. Ben bakmayacağım. Öyle. Şimdi Sinek Sap'a geldik. Size Mehmet'in beğendiği ayakkabıyı göstereceğim. Onu alacak kendisine.
Numarası yok ama ya. Sonradan internetten sipariş vereceğim.
Evet, burada deneyip internetten sipariş verecekti. Ama yine deneyemeden sipariş verecek. Ben de galiba burada Nike'ın Air Force modeline bakmıştım.
Ayakkabı bu.
Onu alacak gibiyim, bilmiyorum.
Bu da elli numara herhalde.
Ya şey, bir numara küçüğü falan varsa dene yine, tam olmasa da. Çok güzel ayakkabı değil mi?
Müthiş. Müthiş.
<laughs> Şimdi ben size kendi beğendiğim ayakkabıyı göstereyim. İşte benim beğendiğim ayakkabı bu. Ha. Deneyeyim mi bir daha?
Denedin ya bir kere. <laughs> Deneyeceğim mi bir de?
Bunu alsam mı almasam mı çok kararsızım. Bir daha deneyeceğim ya.
Bay Döner'e geldik.
Yine karnımızı doyuracağız gitmeden önce. Saatte kaç oldu?
Saat yedi buçuk sekize geliyor. Bugünkü artık e, etkinlik buraya kadardı. Değil mi?
Evet, ayakkabıyı da kararsızız ayakkabı konusunda.
Döneceğiz birazdan yola.
Al.
Ayakkabı, evet, benimkinin numarası olmadığı için internet üzerinden sipariş vereceğim sonra.
Benimki numarası var ama Mehmet'le birlikte aynı anda ben de sipariş verebilirim. Buradan almak yerine öyle yapabiliriz.
Evet.
Öyle biraz daha bakacağım hem ayakkabı modellerine. Öyle karar vereceğiz.
Kıyafetler iyiydi yalnız reis.
Evet, eve gidince kıyafetleri göstereceğim.
Yine tekrar ediyorum ama
Aşırı uygun fiyatlı çok güzel kıyafetler aldım. Eve gittiğimde dediğim gibi göstereceğim. Şimdi karnımı doyuracağım. Modum düştü aç olduğum için. Eve gittiğimde görüşürüz.
bay bay.
Biz şimdi eve geldik. Saat on bir buçuk falan oldu. Dönüşte Mehmet'in annesine uğradık kahve içmeye. Orada da birazcık oyalandık. Bayağı yorucu bir gündü. Şöyle aldıklarımı hemen size bir göstereyim istedim. Orada zaten birçoğunu gösterdim alırken ama göstermediklerim de varsa tekrardan bir inceleyelim bence. Şimdi şöyle Ikea'dan aldıklarımdan başlayalım. Düzenleyici alacağım demiştim ama ölçü almadığım için hangisini al- alacağıma karar veremedim. Göz kararına göre şunların olabileceğini düşündüm. Şu ikisini aldım. Sonra şunu aldım. Bir de şu iki düzenleyiciyi aldım. Bunlar aynı boyda. Eğer bir düzen videosu falan çekersem orada tekrardan bunları gösteririm. Aklımda bu tarz bir video vardı zaten. Sonra bir de Ikea'dan şunu aldım. Fazla bir şey almadık Ikea'dan. Şunu banyo dolabının üstüne koymayı düşünüyorum. Şöyle altına da şu saksıyı aldım. Böyle çok hoşuma gitti. Şu şekilde koyarım diye düşündüm.
Sonra başka bakalım, kıyafetlere geçelim artık. Mango'da bayağı güzel indirim vardı. Pantolon, kazak ihtiyacım zaten vardı. Şöyle bir pantolon aldım. Bunları zaten deneyip göstermiştim orada. Bu pantolonu aldım. Sonra şu kazağa bayıldım. Zaten ilk denediğim kazak buydu. Üstümde gösterdim. Bayağı güzel bir kazak. Bunu bir de bir saniye şunu aldım. İkisine de bayıldım. Stradivarius'ta, Pull and Bear'da falan hiçbir şey bulamadım. Sadece Bershka'da mıydı? Bir tane elbise denedim. Onu göstermiştim galiba ama çok kısa oldu. O yüzden onu almadım. O yüzden Stradivarius'tan şu küpeleri aldım. Bunlar çok hoşuma gitti. Zaten küpe falan almayı düşünüyordum. Sonra başka ne aldım? Başka bir de MAC'ten fondöten aldım. Fondöten almayı da düşünüyordum. Söylemiştim galiba geçen videolarda. Yüzüm çok hassas olduğu için her şeyi kullanamıyorum. Yani çok fazla bir şey sürmeyi de sevmiyorum zaten yüzüme. Ama sürdüğüm zaman da böyle beni rahatsız etmesinden hoşlanmıyorum. Orada da söyledim ben. Dedim hani yüzüm hassas. Böyle çok e, şey ağır bir şey istemiyorum. Yani fazla yüksek kapatıcılığı olmasına gerek yok. Hafif bir şey istiyorum dedim. Sonra bunu aldım. Bakalım bunu deneyeceğiz. Umarım memnun kalırım bundan. Böyle bu kadar çok bir şey almadık galiba. Yani oradayken çok gibi gözüküyordu ama az bir şey almışız. Öyle, şimdi çok yoruldum. Hemen uyumak istiyorum. Bugün böyle bir video olsun istedim. Beraber alışveriş yapalım, beraber gezelim istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.